Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Roblox Murder Mystery oynuyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar. Murder Mystery arkadaşlar. Cinayet Gizemi 2. Murder Mystery güzel oyun arkadaşlar, yani oynanıyor. Başlıyoruz. Arkadaşlar hep masum veriyor. Hiç katil veya şerif vermiyor. Zor veriyor yani, bir şansla veya sıfır şansla veriyor. Çok yani vermiyor. Bu ne? Heh. Tamam, oynuyoruz. Arkadaşlar. Aha. Başladık. Leveller. Arkadaşlar karakterim böyle. Minecraft'taki pro gözlüğünü biliyorsunuzdur. Minecraft pro gözlüğü. Böyle peneriler aldım bir tane. Peneriler. Bir tane Batman tişörtü ve altıma bir tane pantolon. Arkadaşlar bu Minecraft Pro gözlüğünü ben Minecraft'tan görmüştüm. O yüzden aldım. Böyle Minecraft'ta Pro gözlüğü. Onu aldım. Böyle Minecraft Pro gözlüğünü seviyorum ben ya. Güzel oluyor. O yüzden aldım. Başlıyorum. Aha, izleme yeri varmış. Ha, bitmiş zaten maç. Burada bıçaklarım var arkadaşlar. Bıçak ve silahlarım. Çıkartmalar diye var. Ben gölgeliği taktım. Aslında daha iyileri de hangisini taksam? Bence böyle iyi. Yeni aldığım bıçak gölgeli. Şöyle gözükmüyor penerilerden dolayı. Peneriler almıştım arkadaşlar 19 Robux'a. Bu gözlük de 16 Robux. 16 Robux'ta gözlük. Şu koş animasyonu 80 Robux'a aldım. Bir de böyle vücut şekli aldım 15 Robux'a. Başlarız. Abi masum verdi. Masum. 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 Herhangi bir katil olabilir. Herkesten kaçacağım. Ben hiç kimseye güvenmiyorum. Şerif adam. Adam şu an beni vurabilir. Lan.
Herhangi birisi katil olabilir. Herkesten kaçıyorum. Arkadaşlar burada gizlenme yeri varmış bir tane. Şöyle. Şöyle bir tane gizlenme yeri arkadaşlar. Böyle. Böyle gizlenebiliyor. Ben buraya gizlensem mi ya? Yok, gizlenmeyeceğim ya. Korkak değilim o kadar. Şimdi katili bulmamız gerek. Şerif. Ben şimdi Şerif'i söyleyeceğim. Şerif ölecek ve silahını alacağım, bu kadar. <gasps> Katil! Kaç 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 kaç. Katil! Olamaz, olamaz, olamaz. Abi ya öldük be. Neyse arkadaşlar, oynayan oyuncuları izleyelim. Katil benim bula bula beni mi buldu ya? Arkadaşlar. Oturalım. Pizzamızı yiyelim. Hurma var. Çikolatalı süt var. Ve ayıcık var. Bundan haricinde bunlar var. Dans dans. Arkadaşlar izleyelim. Katil burada. Oo, katil buraya, ben buraya saklansam bile beni bulurmuş ki. Beni bulurmuş. Ben buraya saklansam bile beni bulurmuş. Ben buraya saklansam zaten bulurdu. Zaten bulurdu. Görmedi görmedi. Oy şerif şerif. Katil kazanacak bence. Şerif kazandı. Oy çok iyiydi. Ne biçim vurdu be. Headshotladı. Böyle yandan vurduğu gibi vurdu be. Arkadaşlar size oyuna silah ve bıçak geldiği gibi 1699 Robux'a bir arada bu paketi videosu da gelecek. Bu paketi de alacağım ben. Bilgisayardan Roblox da gelecek arkadaşlar. Bu mobil oynayışım. Dur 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 dur. Şimdi harita seçelim. Ben oteli seçiyorum. Oteli daha çok seviyorum. Ama bir olarak O8'i seviyorum. 2 mansiyon, 3 otel olabilir. 4 hani böyle yeşil bir yer var ya. Böyle heykeller. Orayı seviyorum 4 olarak. 5 olarak herhalde ışınlama tesisini seviyorum. Katil. Arkadaşlar katil oldu. Arkadaşlar katil oldu. Evet. Şimdi hepsini öldüreceğim.
Bakın şimdi. Proluğumu izleyin. Arkadaşlar vurdu ya. Ama bu hile aslında. Arkadaşlar bana bakın. <laughs> Arkadaşlar bıçak atarak bir keçi öldürdüm. Bıçak attım. Ben normalde arkadaşlar bıçak atarak da öldürebiliyorum ama yani önümde oldukları için öyle öldürdüm. Şu kızı öldürdüm. Hotel 2 seçiyorum ya. Hotel 2 çok iyi ya. Böyle üstten böyle gözüküyor direkt katil. Sonra da ondan kaçıyoruz. Daha kolay. Hotel 2. Mansiyonda çok iyi saklanma yerleri var. Arkadaşlar oyundan değişik değişik sesler geliyor. Dın dın dın, böyle birisi kazanınca. Şerif var bir de. Abi! Abi istediğimi verdi. İstediğimi verdi. İnşallah iyi birisi katil olur. İyi birisi katil olur. Arkadaşlar. Hangisi katil? Hangisi? Arkadaşlar hangisi katil? Bilmiyorum, o yüzden ateş ediyorum. Hadi be. Abi o katil değil miydi? Ha ben abi o beni öldürmüş. Abi o beni öldürmüş. Bir tur kazansaydım. Uy. Abi kız öldü ya.
Şu an hangisi katil? Ha, bu katil. Barbie diye. Arkadaşlar takas yapacağız birisiyle. Böyle güzel bıçağına bakayım ya. Kim var? Bu var bak. Var mı? Abi yokmuş ya. Takas şey yapmıyor ki. Ben ilk bu zannettim katili. Değil, çıkmadı. Çünkü arkadaşlar şey vardı böyle. Renkli bir şeydi. Bir tane daha katil veriyormuş. Uy, mükemmel. Bir tane daha katil verirse çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bir de katil veriyormuş. Abi bir an öbür tura geçelim. Masum verirse de yani bir şey olmaz. Ama katil verirse güzel. Bu adam nereye saklamış? <coughs> Hadi bakalım. Kim kazanacak bakalım. Şerif yok abi. Oyundaki şerif nerede? Kız çıktı. Kız utanmıyor da. Kız uy. Abi öldü ama ya. Teke tek kaldılar. Ki. Orada olduğunu öğrendi. Nasıl? Bu nerede? Bu hangi dolapta ki? Abi kız kazandı. Kız kazandı. Arkadaşlar böyle bir şey vardı. 1712 tane. Ben 1920 olunca alacağım onu. Nadir yumurtadan 2, 3, 4, 5. Bir tane daha olursa alacağım. Şu bıçağı arkadaşlar. Arkadaşlar sizin için Robux alacağım ve şu bıçağı alacağım veya şu silahı. Top paket alamam çünkü çok pahalı. Tek bıçağı alabilirim. Murder olunca göstereceğim. Veya silah. Ama en çok murder olarak istiyorum. Masum be. Bir tane daha katil versi kazansak iyi aslında. Kim katil, kim şerif? <gasps> Geliyor, olamaz. <gasps> Geliyor. Gördü. <gasps> Abi. <gasps> Helal olsun Şerif'e. Oturalım. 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 Şimdi arkadaşlar iki tur daha oynayacağım. Sonra bilmiyorum, biraz da oynarız. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar envanterinde bir sürü silah bıçak var. Oo. Mansiyonu seçelim. Mansiyon. Oy, mansiyon kazandı. Mansiyon. Ne aldı? Mansiyon aldı. Oho, kızın kafası yok. He, ben bunu biliyorum. 75 Robux alıyorlar ya. Biliyorum. Görmüştüm. Ama ben almadım çünkü kafası daha kötü. Böyle kendi prozenim için kafası alıyor ve yürüyüşü böyle şey oluyor böyle kolları olmak için yani. Masum. Öbür tur katil verirse iyi olur. Kim katil? Bu 300 katil değil. Kim katil? O katil olabilir. Ona kadar da şansı yoktur. O katil olamaz artık. Değil mi? Bence de. O artık katil olamaz. Ben katillikte çok iyiydim ya. Şerif bir noob birisi olsun da yani öldüreyim. Bunlardan birisi değil katil. Evet, hadi bakalım. Hadi bakalım. Kim katil olacak çok merak ediyorum. Acaba kim katil? Hiçbir katil ses de çıkarmadı. Katil acaba şuraya gelip gelenleri öldürecek. Arkadaşlar bir tane orta 2D oyun var bu harita. Böyle ben böyle hile yapıyorum. Televizyon diyorum. Türklere geliyorlar. Direkt geldiklerinde vuruyorum. Takas. 6 kişi var oyunda. Aa, öldüm. Oyunda 6 kişi var. Aa, 7 kişi oldu. Dur Şerif kim bakalım. Hiç abi 2 kişi ölmüş. Uy kız. Abi. Bir. Kim katil? Abi 2 kişi kalmış katil. Katil bir de 2 kişi. Şerif aldı. Şerif aldı silahı. Arkadaşlar bunlardan 1699 Robux almış.
Uy. Oy Şerif. Sen kız yetişemezsin artık. Yetişemezsin. Evet. Arkadaşlar oyunda bir sürü kişi var. En az kaç kişi? 8 kişi var en az ya. Arkadaşlar shop'tan şu silahı alacağım arkadaşlar sizin için. Robux biriktireceğim arkadaşlar ve arkadaşlar şu kutudan açacağım. Ben kendim 5 tane kutu açtım. Öbürleri takastan falan verdiler bana. YouTuber'lık için. YouTuber olduğum için. Şimdi Şerif. Şerif verdi. Katil bulursam direkt vurmak istiyorum. Hayır be abi ya. Nasıl öldüm ya? Uf. Abi vuracak gene o vurdu. Bıçak attı. Ya hadi be. Hadi Şerif. Uy, 90'dan yapıştırdı. 250 Robux'luk animasyon almış lan. Abi kaç şeylik animasyon almış. Yo arkadaşlar. Bilgisayarda karakterim bu arada Bacon arkadaşlar. Oradaki videonun da gelecek Bacon'la. Brookhaven hikayede çekeceğim.
Hadi bakalım. Tur başlasın. Bu turdan sonra belki videoyu kapatabilirim arkadaşlar. Katil verir inşallah. Katil verene kadar oynayacağım. Kazandı. Herkesi öldüreceğim. Katil olmayacağım. Masum olduk. Kim katil? Kim katil? Kim katil? Abi açsana oraya ya. Katil bulmam gerek. Arkadaşlar. Abi ya. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.